Kedi söyle beni kovalamasın. Kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam. Kargaya buğday verir. Karga da çalıya konmaz, çalı da sana çırpı verir ve arkadaşım Bit Hatun'u sudan kurtarırsın.
Evet. Evet.
Kediye gitmiş Pire Bey. Kedi ne olursun, ne olursun fareyi korkutup kovalama. Fareyi korkutup kovalamazsan fare ambara dadanmayacak. Ambar kargaya buğday verecek. Uf, karga çalıya konmayacak, çalı bana çırpı verecek. Ben de arkadaşım Bit Hatun'u sudan kurtaracağım. Kedi gözleri kısarak Pire Bey'e bakmış. Hmm. O zaman sen bana bir parça peynir getir. Peynirle karnımı doyurursam fareyi kovalamam. Fare ambara da dalmaz. Ambar sana buğday verir. Sen de o buğdayı alıp kara kargaya götürürsün. Karga çalıya konmaz. Karga çalıya konmazsa çalı da sana çırpı verir ve arkadaşım Bit Hatun'u sudan kurtarırsın. Meow. Bir dakika. Pire Bey bakkala gitmiş. Bakkal ona peynir vermiş. Hemen kediye koşmuş. Kedi peynirle karnını doyurunca fareyi kovalamaktan vazgeçmiş. Fare ambara dadanmamış. Ambar söz verdiği gibi kargaya buğday vermiş. Buğdayı alan karga da çalıya konmamış bir daha. Çalı da rahata kavuşunca en sonunda Pire Bey'e çırpıyı vermiş.
Üç.
Çalı da rahata kavuşunca en sonunda Pire Bey'e çırpıyı vermiş. Pire Bey Bit Hatun'a e, şeyi uzatmış. Bit Hatun da güçlükle zıplayarak kurtulmuş. Ömrünü vermiş muradına. Burada da masal bitmiş.